Evet, çok pratik bir şekilde yeleğimizin yapılış şeklini anlatacağım. Örgü örmeyi çok iyi bilmeseniz de çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir yelek. Uzunluğunun benim gibi olmasını istiyorsanız atacağınız ilmek sayısını söyleyeyim öncelikle. Eğer 5 ya da 6 numara şiş kullanıyorsanız 110 ilmek atıyorsunuz. 3 ya da 4 numara şiş kullanıyorsanız 120 ilmek atıyorsunuz. 7-8 numara şiş kullanıyorsanız da 100 ya da 105 tane ilmek atıyorsunuz. Yatay başlıyoruz örmeye. Bu bizim ön yüzümüz olacak. Ön yüzümüzü eğer small bedenseniz, aslında göğüs ölçünüze göre de değişir. Yani göğüs ölçünüz fazlaysa biraz geniş tutmakta fayda var bu ön tarafları. Kol açma işlemini nasıl yapıyoruz onu anlatayım. Kol açma işlemini şimdi şurada yaka kısmı için belli bir pay bırakacağız. Burayı normal şekilde öreceğiz. İlk ilmekleri hep örmeden alıyoruz. Sonrasında ben şöyle bir öreyim, size anlatacağım. Normal yine ters örgüme devam ediyorum. Benim gibi 6 ya da 7 numarayla örüyorsanız buradaki ilmeklerin 25 tanesini örüyorsunuz. Eğer 4, 4,5, 5 ya da 5,5 ile örüyorsanız 30 ilmek kadar örüyorsunuz burayı. Sonrasında buradan kesmeye başlıyorsunuz. Kol için kesim işlemine başlıyorsunuz. Bakın 2 2 örüyoruz. Normal kesme işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kestim. Sonrasında buradan kaç ilmek kestiğinizi mutlaka aklınızda tutun. Bir sonraki sırada Onun sayısı sizin için gerekli olacak. Sıra sonuna kadar ters örgümüze devam ediyoruz. Bu arada ben ters örgüyle yaptım. Şöyle gittim ve sonra döndüm. Yine haroşa örgüyle döndüm. Buraya geldiğimde burada kaç tane ilmek kestiysem buraya şuradan yapayım. O kadar sayıda ilmek atıyorum. 30 tane kestiyseniz 30, 25 tane kestiyseniz 25. İlmeklerimi attım ve şimdi burada kalan diğer tarafı da öreceğim. Bu şekilde sırayı bitirdim. Dönüyorum. Ve burayı da aynı şekilde örüyorum. Bütün çıkardığım ilmekleri tekrar sıra sonuna kadar giderek öreceğim. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Buraları da ördükten sonra hep yine haroşa örerek böyle ileriye doğru devam ediyorum. Evet, bakın şimdi ilk kolu açtık. Arkayı, burası arkası olacak. Arkayı burada kaç santim ördüysek, burada atıyorum 25 santim ördüysek burayı 30 santim kadar yapacağız. Arkası ön tarafın iki katı kadar olacak. Bunu ölçmek için şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir üst üste getirip bunun iki katı kadar, yani bu yarıya geldiğinde doğru yoldasınız demektir. Ve ikinci kol açıklığını, ikinci kol oyuntusunu yapabilirsiniz demektir. Şuradaki parçanın iki katını arkada örüyorsunuz ve kesme işlemine yine başlıyorsunuz. Yani daha doğrusu kol açma işlemine. İlmekleri hep örmeden alıyoruz. Sonrasında ben şöyle bir öreyim, size anlatacağım. Normal yine ters örgüme devam ediyorum. Örüyorsunuz burayı. Sonrasında buradan kesmeye başlıyorsunuz kolu.
Ve bakın tıpkı burası gibi burayı da aynı şekilde 20 santime yakın kaç ilmek bir öncekinde kestiyseniz yine burayı da aynı sayıda keserek burada uyguladığınız metodu burada da uygulayarak devam ediyorsunuz. Dönüşte de kestiğiniz kadar yine ilmek atarak örgünüze devam ediyorsunuz. Yani 30 ilmek mi kestiniz? Şişe 30 ilmek atıyorsunuz. 20 ilmek mi? 20 çok az olur. 25, 40, 45 ne kadar kestiyseniz dönüşte o kadar ilmek atıp buradaki metodun aynısını burada da tekrar ederek örgünüze devam ediyorsunuz. Evet. Bakın şimdi burada ilk kol açıklığımız, arkayı ördük. Sonra da az önce açtığım kol boşluğunun üzerini yine ön arka ters giderek haroşa ördüm. Buradaki uzunluğumuz baştaki şu uzunluğumuzla eşdeğer. İkisi de ön parçamız olacak çünkü. Kaç sıra ördüyseniz burayı da o kadar öreceksiniz. Yani yaklaşık ben small beden için 25 santim kadar örmüştüm. Ve artık tüm parçayı kesiyorum, bitiriyorum. Komple parçayı kesiyoruz ve sonrasında artık yelek üzerimize giyilebilir hale geliyor. Şuradaki şu kısa olan kısım yakamız, yani yukarıya gelecek kısım, tahmin edersiniz ki yine de anlatayım, sonra sorularda karşıma çıkabilir. Buradan aşağı kısımda belimizi, göbeğimizi kaplayacak olan alt kısım. Sağ alt abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Anlaşılmayan bir şey olursa soruları sorabilirsiniz. Ama rakamlarla ilgili bir şey sormayın çünkü en başta zaten tüm bilgileri verdim. Hepinize kolay gelsin.